Kısa adı MÜSİAD olan Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği, Azerbaycan'daki Ahıska Türkler için iftar programı düzenledi. Saatli şehrinde Ahıska Türk'ü şehit yakınları ve gazilerin misafir olduğu geceye Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı da katıldı. Büyükelçi Bağcı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ahıska Türkleri için çabalarını anlattı.
MÜSİAD Azerbaycan Şubesi Ahıska Türklerinin yoğunlukla yaşadığı Saatli şehrinde iftar programı düzenledi. Orta Mugan köyünde düzenlenen programa 400'den fazla davetli katıldı. Program Kur'an tilaveti ve dualarla başladı. Programa Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Saatli Valisi Elmir Bagırov, şehit aileleri, gaziler ve Azerbaycanlı vatandaşlar katıldı. Büyükelçi Bağcı, Azerbaycan'ın merhum Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da Ahıskalı Türklerin sorunlarının çözümü için büyük çaba harcadığını söyledi.
Savaş 2 günlüğüne durmuştur. Bir koridor açılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ricasıyla ve o koridordan temin edilen otobüslerle Ahıskalılar, tüm Türk işçileri ve Azerbaycanlı kardeşlerimiz ve yardım çağrısında bulunan kim varsa, Türkiye'den yardım çağrısında bulunan her bir vatandaş o ateş çemberinin içerisinden Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle, çabasıyla ve girişimleriyle çıkarılmıştır. O kardeşlerimizin bir kısmı Azerbaycan'a gelmişlerdir. Çoğu Türkiye'dedir şu anda.
MÜSİAD Azerbaycan Başkanı Reşat Cabirli birlik mesajı verdi.
Son illər baş verən hadisələr bizim birliyimizin bariz nümunəsidir. Burada biz birlikdə zəfər yaşadıq, təəssüf ki, birlikdə acı fəlakət yaşadıq. Mən inanıram ki, bu ənkazın altından da birlikdə qalxacaq.
Program Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Din Hizmetleri Müşaviri İhsan Açık'ın okuduğu duayla sona erdi.
Ramazan boyunca yapmış olduğumuz ibadet.